Seriously? You're gonna sit in the back?
Yeah. That's the safest part of a car. In the event of a crash, driver always protects his side first.
Bir uçakta en güvenilir yer neresidir? 25 Aralık 2024'te Kazakistan'ın Aktau şehrinde düşen Azerbaycan uçağı hepimizde duygusal bir travma yarattı. Çünkü bir uçağın düşüşünü ve içindeki yolcularla birlikte alev alışını adeta canlı olarak izledik. Uçak düştükten dakikalar sonra sosyal medyaya servis edilen görüntüler ve biraz daha zaman geçtikten sonra uçağın içindeki yolculardan gelen görüntülerle bir kez daha sarsıldık. Çoğunuzun bildiğini tahmin ediyorum. Dünyadaki istatistiklere göre en güvenilir ulaşım aracı uçaklar olarak görülüyor ve uçak kazaları son derece nadir yaşanan kazalardır. Ancak yaşanan böyle talihsiz olaylar sonucunda insanlar uçmaktan daha da korkar hale geliyor. Yaşanan bu üzücü kazada 38 yolcu hayatını kaybederken 29 yolcu ise sağ olarak kurtuldu. Ve söylendiği gibi kurtulan yolcuların tamamı kuyruk bölümünde oturuyordu. Uçak yere çarptıktan sonra kuyruk bölümü ana gövdeden ayrılıp hız kaybetti. Ön bölüm ve kanatlar ise hızla sürtünme sonucu alev alıp yanmaya başladı. Uçak kazalarındaki hayatta kalma olasılıkları üzerine yapılan çalışmalar kuyruk bölümünün istatistiksel olarak biraz daha güvenli olduğunu öne sürüyor. Ancak bu kazanın tipine, çarpışma açısına ve diğer faktörlere göre değişiklik gösterebilir. Örneğin bazı kazalarda ön bölge daha güvenli olabilir. Bu durum kazanın senaryosuna bağlıdır ve genel bir kural olarak kuyruk bölümü güvenli demek yanıltıcı olabilir. Sonuç olarak hava ulaşımı hangi kriteri göz önüne alırsanız alın, mucizevi bir yeni ulaşım aracı icat edilmedikçe en güvenli ulaşım aracı olarak kalacak ve her zaman yolcuların bir bölümü kuyruk, bir bölümü ise gövde tarafında oturmaya devam edecek.